Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedilerimle oyun, oyun oynayacağız. Arkadaşlar saklambaç oynayacağız ablamla. Kedilerimizle de takım kuracağız. Benim kedim Thomas. Onunla takım kuracağım ben arkadaşlar. Değil mi Thomas? Thomas gel bakalım. Thomas aşkım. Aşkım Tom. Gel bakalım. Gel, gel. Bak. Tık tık arkadaşlar kedimizi. Şu an burada. Aldık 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 aldık. Buraya bıraktık. Aşkım. Bir fotoğraf. U. U. Evet arkadaşlar. Şu an bu benim kedim Thomas. Çok tatlıştır. Oyun oynamaya bayılır. Şimdi elimden kaldıracağım ama. Gördüğünüz gibi dala gıcıklığı vardır. Evet arkadaşlar. Yürüyor. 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 Yürüyordu. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Da arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha videomu bitireceğim. Böyle kısa bir videosunu olmasını istedim. Arkadaşlar. Ama yine de Thomas'ımı size çekeyim dedim. Mırmır orada, Thomas burada. Yıllar geçiyor böyle. Değil mi aşkım? Mırmır'ı da sevmek isterdim ama orada maalesef asi bir kedidir. Size birazcık Thomas'tan bahsedeyim. Thomas çok tatlıdır ve uysal bir kedidir. Uysal derken yaramazdadır. Öyle bir yaramaz ki bu mındık arkadaşlar. Yatar yatar. Sonra ne yapar biliyor musunuz? Yatar. Yattığında oyun oynar. Tabi dalına da sarılır. Sarıl anneciğim dalına. Sarıl. Ha, sarıl sarıl. Sarıl anne. Bakın sarıldı dalına. Dalını hiç bırakmaz sonra. Değil mi aşkım? Bakın dalı kaçtı ya. Kaçtı ya. Thomas. Bak burada dalın. Thomas. Thomas. Canavar. Dın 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 dın. Yürüyor uzağa.
Thomas aşkım aşkım aşkım. Ne yapıyorsun? Aşkım benim. Uuu. Kaçıyor, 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 dal kaçıyor. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Dal kaçıyor. Dalı çekiyorum çünkü şimdi Thomas işe bir el atacak. Evet, tam şimdi. Ta, ta uzaklardaydı arkadaşlar. Dandaran daran. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Güle güle, sağlıklı, mutlulukla kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve arkadaşlar son bir sahne yapacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir motoru daha yeni öğrenmişmiş. Varmış. Adı Thomas'mış. Motoru hiç bilmezmiş. Ama öğrenmiş bilmiş. Şimdi benim sıram demiş bir gün. Motorun vitesine elini koymuş. Abla iki dakikalığına beni çeksene. Koymuş. Ablacığım iki dakikalığına beni çeker misin lütfen?
Bu kaçıncı video? Aa, üstün başın her tarafın.
Evet arkadaşlar. Bir Thomas diye bir kedi varmış. Kızmış. Motor yapmayı hiç bilmezmiş.
Emre hayvana öyle şeyler yaptırma.
Bir gün motoruna elini basmış. Ben bu motoru kullanacağım demiş.
Bak çek çekilmek istiyor.
Ve ta nereye gitmiş biliyor musunuz? Ta şuraya.
<gasps> Deli misin Aymira sen?
Ve dört ayak ve dört ayak üstüne düşmüş.
Niye atıyorsun kediyi?
Güle güle.